Videoya geçmeden önce size bir Türk mobil uygulama geliştiricisi olan Mobile App Creative'den bahsedeceğim. Kendilerinin bir sürü farklı ve yararlı uygulaması bulunmakta. Örneğin arabanızın ederini öğrenmek için Arabam Kaç Lira uygulamasını indirip arabanızın net ve düzgün ederini öğrenebilirsiniz. Reflekslerinizi test etmek istiyorsanız onu da refleks testi uygulamasından hemen edebilirsiniz. Hatta şişe çevirme oynayacaksınız ama şişeniz mi yok? Onun da uygulaması var. Daha neler neler hatta. Hepsinin linkini de açıklama kısmına koyacağım. Mutlaka bakın. Kendilerine de bu videoyu size ulaştırdıkları için teşekkür ediyor ve videoya geçiyorum. Biz oyuncular genelde mobil oyunlara karşı biraz mesafeli olabiliyoruz. Bunun asıl sebebi belli yaşın altında kardeşlerimizin P U B G Mobile, Brawl Stars gibi gibi oyunları sürekli oynayıp ve bu tarz şirketlerin de sürekli onları sömürmesiyle oluşan bir sektör olması. Yani en azından dışarıda bakıldığında böyle gözükmesi. Ama aslında bunlardan ibaret değil. Çok gizli cevherler de bulunmakta. Şimdiden söylüyorum, az önce söylediğim tarzda oyunları önermeyeceğim bu videoda. Gelip de yorumlara abi Robux oyna, abi Robux yazmayın. Ananıza küfrederim. Ama içimden de bir de daha güzel, daha fazla cevher var mobilde. Bu listeyi alamadığım. Onları da belki başka bir videoya koyarız. Uzatmadan başlayalım. Listeye geçmeden önce size bir Türk mobil oyunundan bahsetmek istiyorum. Kendisi de bu listedeki en az diğer oyunlar kadar kaliteli bir sıra tabanlı bulmaca oyunu diyebiliriz. Roguelike yapısıyla her seferinde skor kastığınız ve o tur bitince de sincabınızı geliştirdiğiniz, evet bu arada bu oyunda bir sincabız, aşırı keyifli bir mobil oyun. Sponsor diye söylemiyorum, gerçekten ben bile bayağı sardım. Hala telefonumda yüklü durumda. Arada oynuyorum. Bu arada oyun hem App Store'da hem de Play Store'da ücretsiz üstüne üstelik. İndirebilmeniz için ikisinin de linkini açıklamaya koydum. Mutlaka bakın. Şimdi listeye geçebiliriz. Hemen ilk oyunumuz zor oyun severler, Soulsçular, toplanın abi. Evil Factory. Sadece boss savaşlarından oluşan bir mobil oyun. Elinizde bulunan bir silah ve bir patlayıcı ile boss'u öldürmeye çalışıyorsunuz. Fakat sıkıntılı kısım boss'un canı na bu kadar, sizin canınız ise yok. Yani tek darbede ölüyorsunuz. O yüzden bir yandan boss'a hasar vermeye çalışırken bir yandan da boss'un hareketlerini ezberleyip kaçmanız gerekiyor. Her kestiğiniz boss'tan da tabi belli başlı ödüller kazanıyorsunuz. Bu ödüllerle de karakterinizi geliştiriyorsunuz ki ileriki boss'larda sıkıntı çekmeyin. Bu arada bir de çok fazla boss var. Öyle kısa bir oyun değil arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam bir kırk elli tane kendine has boss var. Ya bu da kırk elli bölüm demek aslında. Oyunun da zor olduğunu tekrar hatırlatarak bayağı bir vaktinizi geçireceğinizi düşünüyorum. Tabi yani bu tarz zor oyunları seviyorsanız. Yıllarca Pokemon oyunlarını sevmeye çalıştım. Pokemon çizgi dizisine bayılıyordum yani tabi ama oyunlarını sevemiyordum bir türlü. Sonra mobilde oynadığım Bot World Adventure bana bayağı bir yardım etti bu konuda. Bu oyun bildiğiniz Pokemon arkadaşlar. Sadece Pokemon'lar yerine robotlar var. Bir de dövüş sistemi sıra tabanlı değil de Auto Battler dediğimiz otomatik dövüş sistemi. Yeni robotları tıpkı Pokemon'daki gibi yakalayıp geliştiriyorsunuz ve milletin robotlarıyla kapıştırıyorsunuz. Oyunun bir ana hikayesi bile var.
Pokemon'a kıyasla mekanikleri daha düzgün. Tek sıkıntısı çok grind istiyor. Özellikle ilerledikçe oyunda aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp tabiri caizse çar kasmanız gerekiyor. O bazılarınızı bayabilir fakat en azından o kısma kadar büyük bir zevkle oynayacağınıza eminim bu oyunu. The Fisher Cat. Bunda küçük tatlı bir kedi olaraktan denize dalıyorsunuz ve kendi balığınızı kendiniz yakalıyorsunuz. Yakaladığınız balıkları da karaya döndüğünüzde satıyorsunuz. Kazandığınız paralarla da ekipmanınızı, karakterinizi geliştiriyorsunuz. Bölüm bölüm ilerleyen bir yapısı var diyebiliriz. İleride farklı mekanlara gidip farklı balıklar tutmaya başlıyorsunuz. Her balığın da aslında kendine tarz bir yakalama şekli, bir adabı var. Adabı vardır balığın. Medieval Merge. Arkadaşlar bu oynadığım en iyi açık ara merge oyunu. Merge, idle, clicker. Ya bu kelimeleri yabancıysanız gidin Google'layın abi. Burada anlatmayacağım. Üşendim anlatmaya. Neyse dur bir dakika. Üşenmeyeyim. Çok kısa anlatayım. Eşyaları birleştiriyorsunuz. Sonra birleştirdiğiniz eşyaları da birleştiriyorsunuz. Sonra birleştirdiğiniz eşyalarla daha önce birleştirdiğiniz
Eşyaları bir daha birleştir.
Void Tyrant. Önünüzde basit matematik içeren bir kart oyunu var. Formüle bakınca aslında hiç keyif alacağımı düşünmediğim bir oyundu. Roguelike türündeki bu oyuna her başladığımızda yolda düşmanlarla kapışırken bir yandan da kendi destemizi oluşturuyoruz. Her bir yolculuğumuz sona erdiğinde ise ana mekanımıza, köyümüze dönüyoruz. Burada da o yolculuk sırasında elde ettiğimiz paralarla köye medeniyet getiriyoruz. Her bir kurduğumuz bina ise bize bir geliştirme olarak geri geliyor. Sallıyorum işte, yani inşaat ettiğimiz bir bina yeni bir klasın kilidini açıyor. Artık bir sonraki yolculuğumuzda sadece savaşçı değil, bir de yanında eklenen okçu klasını da seçebiliriz yani mesela. Roguelike işte. Anlayan anladı. Xenowerk, Dungeon Dungeon bölüm bölüm ilerleyip bir bölümdeki görevleri tamamlamaya çalıştığınız bir izometrik shooter oyunu. Bölümleri bir yerden sonra çok tekrar etse de özellikle en başta bayağı unique level design'lara sahip olmasıyla şaşırtmıştı beni. Tabii ki her bölüm sonrasında karakter, silah ve benzeri geliştirmeler de var. Diğer önerdiğim oyunlara kıyasla daha düz bir oyun. Evet ama gerçekten çok zevkli geldi bana. Yani normalde bilgisayarda, konsolda falan yüzüne bile bakmayacağım bir tür. Telefondayken akıyor gidiyor vallahi ama. Sıradaki oyunumuz Hexonia. Bu arkadaşlar direkt mobil Civilization. Tabii ki mobilde olduğu için anlamışsınızdır, çok daha casual olanı. Fakat her alanda değil. Örneğin neredeyse Civilization'da da olduğu kadar farklı etnik kökenli insan evladı var bu oyunda da. Yani şimdi normal şartlar altında Civilization'da ne olduğunu açıklamam gerekiyor. Ama yine çok üşendim. Ya bu sefer gerçekten anlatmayacağım. Bilmeyen oynamasın amına, ne yapayım yani. Önerim şu şekilde. Civilization, sıra tabanlı strateji ya da direkt gerçek zamanlı strateji gibi türleri seviyorsanız bunu da bayıla bayıla oynarsınız. Tabi oynarken mobil oyun olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Catbird. Oyunun adından da anlayacağınız üzere kedi kuşuyuz. Oyundan anladığım kadarıyla kedi ama kanatları var. Telefonda oynadığım en iyi platform parkur oyunu olabilir. Çünkü diğer platform oyunlarının aksine bu arcade değil de lineer. Yani bayağı ilerlemeli <laughs> hikayesi falan var. Level design'la uğraşılmış. Uçan kedimizin ise asıl parkur mekaniği kanatları sayesinde süzülmek. En çok kullanacağınız özellik bu olacak oyun boyunca. Özellikle türü seviyorsanız bir de Metroidvania öğeleri de var içinde. İndirin abi telefonunuza, otobüste, metroda akıyor gidiyor.
Yine bir kart oyunu, Card Crawl. Burada alt kısımda şurası bizim bölgemiz. Denk gelirse elimize bir silah kartı, diğer elimize de bir kalkan kartı falan alabiliyoruz. Karşı taraf, yani hemen üstümüzdeki alanda rastgele kartlar açılıyor her el. Bu kartlar arasında kuşanabileceğimiz ekipman ya da herhangi bir düşman veya bir iksir kartı olabilir mesela. Düşman kartı gelirse ise düşmanın vurduğu damage kadar kendimize damage alıyoruz. Asıl amaç bu dört slotlu rastgele kart bölümünü olabildiğince her el boş bırakmak. Eğer mesela dört kartı yeterince iyi boşaltamazsanız ve her bir düşman kartı olursa, bir de üzerine canınız kalmazsa ve ekipmanınız da olmazsa kaybediyorsunuz. Bir yandan da hayatta kalma sürenizle öldüğünüzde yeni kartlar açıp bir sonraki turda daha iyi ekipmanlarla, daha az güçlü düşmanlarla bir deste yapabiliyorsunuz kendinize. Gerçek zamanlı strateji oyunlarını çok severim. Ama mobilde maalesef doğru düzgün R T S hiçbir zaman bulamadım. En eli yüzü düzgün bir şeye benzeyen oyun ahanda bu Iron Marines'ti. Aslında bir R T S oyununda olması gereken neredeyse her şey var. Sadece çok sığ, daha az içerikli versiyonu gibi. Gördüğünüz üzere kartun grafikleriyle tatlı bir oyun gibi duruyor. Hiç öyle değil. İciş bücüş yaratıklar var. Onlara karşı kapışıyoruz. Uzaydayız kardeşim. StarCraft'a mı benziyor biraz diyeceksiniz. Alakası yok. Keşke biraz örnek alıp benzeseymiş hatta. Bir dakika bir dakika bir dakika biraz kötülüyormuş gibi oldum oyunu. Yok yok yani vallahi güzel oyun. The Way Home. Bu da dümdüz roguelike arkadaşlar. Has roguelike. Böyle harbi roguelike yani. İşin ilginç tarafı bunda da kediyiz. Bütün mobil oyun piyasası kedileri kullanıyor. Bence hiç hoş bir şey değil bu. İstismar. Bunda bayağı level atlamaca, daha güçlü ekipmanlar bulmaca, kedimizi giydirmece gibi gibi öğeler de bulunuyor. Combat'ta ise auto aim var. Bu da bence bir eksi. Dümdük bir roguelike ama onun dışında. Oynamak istiyorsanız mobilde dümdük bir roguelike buyurun. Ya bu arada bir de bir şey fark ettim. Normalde şuradaki iki üç oyun dışında hiçbirinin yüzüne bakmam. Açıp vaktimi bile ayırmam bu oyunlara. Ama mobilde olunca bambaşka bir değerlendirme skalası oturtuyorum ister istemez. O yüzden bir sonraki oyunumuz Anomaly Agent. Yok yok şaka. Burada saydığım oyunlar Anomaly Agent'ı tek parmağıyla uçurur. Ki Anomaly Agent bir de P C'ye çıkan bir oyun. Diğerleri saydıklarım mobil oyunlar. Neyse aman. Onun yerine sıradaki oyunumuz Grand Survival Sea Adventure. Bu bildiğiniz Raft arkadaşlar. Fakirseniz, Raft'ta oynayamıyorsanız P C'de, mobilde alın size Raft. Ama harbi Raft bu arada. Yani her şeyini çakmışlar abi. Baya böyle hikayeli, farklı adalara gidip loot yapmalı. Raft'ınızı geliştirip hikayede ilerlemeli. Sadece first person değil. İzometrik onun yerine. Ki bence bu arada daha iyi olmuş. Keşke Raft'ı da böyle yapsalar. Yemin ediyorum deli gibi oynarım. Vlogger Go Viral. Çok sikim sonik bir ismi var bu oyunun. Ya isminden tiksiniyorum ama oyun güzel. Bu da bildiğiniz mobilde YouTubers Life. YouTube kanalı açıyorsunuz, videolar çekiyorsunuz. YouTube'dan para kasıp webcam'inizi, P C'nizi falan geliştiriyorsunuz işte. Ya gelen yorumları değerlendiriyorsunuz. Benim de bu arada bir YouTuber olarak size tavsiyem, profil fotoğrafı anime olan arkadaşları <laughs> direkt banlayın abi.
Dreamdale. Bunu zaten mobilde oyun oynayan biriyseniz görmüş olabilirsiniz. En azından bunun türevi oyunların reklamlarını görmüşsünüzdür. Bu ise içlerinden en iyi olanı. Kısaca Minecraft abi. Odun topluyorsunuz. Topladığınız odunları satıyorsunuz mesela. Parayla da yeni kübik adalar unlockluyorsunuz. Bu adalarda değişik içerikler sizi karşılıyor. Hatta ilerledikçe gerçekten ilginç dungeonlar, ilginç bosslar falan çıkmaya başlıyor. İlk başta çok ucuz bir mobil oyun olarak düşündüğüm oyun gittikçe şaşırttı beni. Bu tarz oyunları seviyorsanız dikkat edin, bağımlılık yapacaktır. Bir tane de dedim ki böyle daha geleneksel bir mobil oyun alayım. O da Walkmaster. Görüyorsunuz zaten iki tane tahta bacağın üstünde duruyoruz. Bu bacakları yönetmek biraz zor, dengesini kurmanız gerekiyor. Bir de en sevdiğim şey bu da bölüm bölüm ilerliyor. Her bir bölümün kendine has tasarımı var. Uğraşılmış aga. Bölüm geçtikçe kazandığınız paralarla da skin mikin alıyorsunuz işte. Ya tam dümdük mobil oyun aslında. Böyle yolda giderken oynanacak, ölüp ölüp tekrar başlanacak, keyifli arcade diyebileceğimiz bir oyun. Yani lafı uzatmayacağım ve videoyu da kapatacağım artık. Yeter lan. Gitmeden de like, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.